Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde cacık yapacağız. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. Şöyle küçük üç dört tane salatalık, bir diş sarımsak. Yoğurdun içine üç tane buz, cacığın içine. Yarım, yarım bardaktan biraz az zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane. Burada da iki klasik su bardağı yoğurdumuz var. Salatalıkları doğrayalım. Görünüyor mu? Kabuklarını soymuyorum çünkü çok taze salatalıklar. Bir de e, salatalığın kabuğun da vitamini. Küçük küçük doğrayalım. Pilav yaptım, tavuk haşlık yaptım. Yanına da cacık yapayım dedim. Sizlerle de paylaşayım dedim. Herkes bilir de bilmeyenler için, yeni öğrenenler için. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar iyi olur.
Salatalığı doğradım. Sarımsağı da. Siz havanda da dövebilirsiniz. Ben böyle ağza gelmesin, dişe gelmesini seviyorum. Sarımsağı. Tuzunu atalım. Karabiberi. Siz istediğiniz baharatı atabilirsiniz. Zeytinyağını, nane. Karıştıralım. Buzları da atalım. Hava sıcak ya, buzlar <laughs> erimiş hemen. Buzunuz yoksa soğuk su koyabilirsiniz. Buzlar eriyip zaten suyun yerini alacak. Buz vardı diye buz koydum ben. Siz su katabilirsiniz. Bir şöyle bir çay bardağı su katabilirsiniz. Evet, cacığımız hazır. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Allah'ıma emanet olun.